Kayseri'de yapılan ilk cami olan Camikebir, Camikebir mahallesinde Kapalı Çarşı'nın hemen yanında yer alır. Halk arasında Ulu Cami olarak da adlandırılmaktadır. Eski kayıtlarda ise Sultan Camii diye anıldığı da ifade ediliyor. Camikebir, 1134-1143 yılları arasında Kayseri'yi devletine başkent yapan Danişmentlerin 3. hükümdarı Melik Mehmet Gazi tarafından yaptırılmıştır. Selçuklu hükümdarı 1. Gıyasettin Keyhüsrev tarafından miladi 1206 tarihinde emirlerden Muzaffereddin Mahmud bin Yağbasan tarafından tamir edilmiştir. Caminin kuzeye bakan duvarın üzerindeki mermere çok kalın sülüs yazıyla 4 satırlık bir kitabe konulmuştur. Türkçe tercümesi şöyledir. Bu camiyi Kılıçarslan oğlu Büyük Sultan Keyhüsrev devrinde, Allah onun yardımını yücelsin, Hicri 602 yılında Yağbasanoğlu Muzaffereddin Mahmud tarafından onarılmıştır.
Cami dikdörtgen planlı, 42 mermer ayağına dayandırılan çatılı, taş kaplamalı, iki kubbeli bir eserdir. Kıble duvarına dik olarak sıralanan Roma ve Bizans devri mermer sütun başlıkları bulunmaktadır. Selçuklu tarzı tuğladan yapılmış minaresi yüksek ve kalın olarak inşa edilmiştir. Mihrabı son restorasyonla değiştirilmiştir. Gülük Camii örnek alınarak mihrabı mermerden yeniden yapılmıştır. Sanat değeri yüksek olan ahşap minberi de tamir görmüştür. Cami, kuzey kapı üzerindeki Osmanlı dönemi kitabesinden anlaşıldığına göre Hicri 1126 yılındaki büyük zelzeleden harap olmuş ve Hicri 1135 yılında yani miladi 1722-23 yıllarında Matbah ve Sur Emini Halil Efendi tarafından yeniden imar edilmiştir.
Kayseri'de ilk Türk ve Müslüman camii olarak bilinen, Sultan Camii olarak zamanında adlandırılmış olan ama daha sonra halk tarafından Ulu Cami ve Camikebir olarak ifade edilen bir ulu mabedin içindeyiz Kayseri'de. Ve Kayseri'nin simgesi olmuş bir mahalleye adını vermiş olan bu camimizin değişik özellikleri var. Biraz önce göstermeye çalıştığımız minberi, içerisindeki Roma sütunları caminin farklı bir değer taşımasına yol açıyor. Ayrıca bu ilk camimizin içerisinde caminin değişik taraflarına konulmuş 7 tane tuğla var ve bunun ilginç bir hikayesi var. Şimdi biz bu hikayeyi anlatacağız sizlere. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Deniz Maraş Göksun kazasındanım. İsmim Ali, soy ismim Çiçek. Ben 31 senedir burada ikamet yapıyorum. Tabii emekliyim. Yalnız öteden beri duyduğumuz, bildiğimiz, halk tarafından duyulan, anlatılan bizlere bu cami yaptıran zat buraya yaptırırken ustalarına şöyle, işçilerine şöyle talimat vermiş. Demiş ki, kimsenin hayrını kabul etmeyeceksiniz, almayacaksınız, ben karşılayacağım diye söylemiş. Tabii buna rağmen ustalar ve işçiler de kimseden hayır almaksızın burada çalışıyorlarmış. Yalnız bu arada bir kadının, tabii ki şuurlu bir kadın, inançlı bir kadın olması gerekir ki elinde bir külek yoğurtla 7 tuğlayla buraya gelmiş. Tabii hayrı kabul edilmemesi için talimat alan usta ve işçiler de almak demişler. Neticede almamışlar, kadın ağlayaraktan buradan geri dönmüş. O gün, o gece rüyasında buraya yaptıran zat, hayrını hayırları almayan diyen zat, rüyasında senin hayrın kabul olunmadı. Çünkü o kadın sen geri çevirdin, gönderdin, kabul etmedin diye rüyasına girmiş. Hemen gündüzün, sabahleyin hemen bir talimat vermiş, onu kadına arayın bulun diye aramışlar, bulmuşlar. Bu tuğlaya tekrardan geri buraya getirmişler. Kadın getirmiş. Buraya gördüğünüz gibi buraya, evet, işaretli olan, işaretli olmuş tabii.
Şu tuğla değil mi? Şu işaretli olan yer. İşaret de koymuşlar. Evet, işaret koymuşlar.
Ha.
Bunun gibi 7 tane mi tuğla var burada?
Evet, 7 tane, başka yok.
Normalde aslında taştan yapılmış bir bina olmasına rağmen <laughs> o tuğlalar oraya konmuş.
Ha, evet, tuğlalar olmuştur. Evet, onun için buraya gelen ziyaretçiler tabii buraya biz size göre değil, çok duyulmuş, etrafa yayılmıştı bu 7 tuğla.
Hı hı. Evet, tabii tabii.
Geliyor vatandaşlar, Müslüman kardeşlerimiz bu tuğlayı görüyor ve tabii ilgi çekiyor, duygulanıyor tabii.
Evet.
Onun için Cenab-ı Hak buraya yaptıranın da o kadının da ruhlarına kanı kanı Allah rahmet eylesin.
Çok sağ olun. Çok,
Biz de tabii gurur duyuyoruz yani.
çok teşekkür ederim.
Onun için kardeş size ben teşekkür ediyorum. Sonra burada aynı bu mihrapta, bu kürsüde Mevlana Kaddesallahu Sırrı Hazretleri bu kürsüde, bu camide vaaz ediyor. Böyle bir cami. Burada köyden gelen bir kardeşimiz diyor ki bu camide, yine ben tabii kamera biraz daha, bu camide diyor ki geliyor, cemaati görünce diyor ki bu camide acaba evliya var mı diyor. Aklından geçiriyor.
Gel gör ki sağında birisi şöyle bir koltuk çakıyor. Seninle aynı safta 7 kişiyik diyor. Adam hemen anlıyor. Ha demek ki seninle beraber demesi ilgi çekiyor. Seninle beraber 7 kişilik dediği an hemen diyor ki ben de varım diyor. Tam bunu yakasından tutayım ve sorayım dediği an namazı bitirince adam tabi bulamıyor. Böyle bir cami. De onun için bura tabi anılmış, her tarafta yanmış, yayılmış bu Camikebir olaraktan. Ne güzel. Cenab-ı Hak dediğim gibi
Çok teşekkür ederiz. Tabii bizim açımızdan değeri çok büyük.
çok büyük.
Ondan sonra bunu kabul ediyoruz.
Elbette çok büyük, çok büyük.
Özellikle de Kayseri'miz açısından Melik Mehmet Gazi'nin, Danişmentlilerin, Kayseri'ye ilk yerleşen Türk ve Müslüman topluluk olan Danişmentlilerin emiri biliyorsunuz, onun türbesi de hemen Cami Kebir'in yanındadır. Biz şimdi oraya da ziyaret edeceğiz.
Yani evet.
Ondan sonra onun yaptırdığı bir eser, hemen yanına da türbesini yaptırmış. Bu büyük bir mutluluk bizim için, büyük bir bahtiyarlık.
Yaptırmış.
Şimdi onu da ziyarette bulunacağız.
Peki Cenab-ı Hak işinizi kolaylaştırsın. Ne mutlu, ne güzel. Biz de sizinle gurur duyuyoruz. Böyle bir mabetleri, böyle çekimi aldığınız, halka anlattığınız, yaydığınız.
Evet amcacığım, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Asal.
Kaç yaşındayız şu anda?
71 yaşındayım.
Evet.
Elhamdülillah. Çok şükür. Kurban olduğum Allah'a bu sihate getirdi yani bu yaşa getirdi. Daha.
Peki Cami Kebir'in eski durumunu da biliyorsunuz, bugünkü durumunu da biliyorsunuz.
Yani eski durumu işte şura sonradan yapıldı, ilave olundu.
Evet. Hı hı.
Daha evvel burada işte Kayseri'nin aşağı yukarı Kabe'si bura.
Oo, çok güzel.
Yani öyle diyeyim.
<laughs>
Ha, Hunat da bura.
Peki burası Kayseri'nin Kabe'si ise o zaman Zemzemimiz de vardı bizim.
Var. Burada şurada kuyumuz da var.
Nerede efendim, bir gösterebilir miyiz yerini? <laughs>
Burada
Şu aa,
Şu kısımda, bak şurada kısımda, şurada bak şurada kenarlar.
izleri var, izleri var, evet.
Şurada şöyle, şöyle kuyu.
Evet. Kuyuydu.
Kapaklı da şimdi şu halılar döşendiğinde giden sene burayı kapattılar.
Evet.
Hastalık yapıyormuş dediler koya da.
Peki eski zamanda siz hani burası Kayseri'nin Kabe'si, bu da Zemzemimiz olarak burada mesela içer miydi?
Buradan su tabii herkes alır, kullanır veya içeride de.
Alırdınız.
Yani şu çeşmeler yoktu daha evvel.
Evet.
Daha evvel çeşmeler yoktu. Daha sonra buraya ahşap çeşme üstü yapıldı. O ahşapları da yıktılar. Sonradan taş duvar yaptı.
Bura işlevini bitirince kapattılar o zaman.
Kemerli duvar yaptı. Da tabii o şehir suyu büyüklüğü olunca eskiden her sokağın başında bir su terazisi derlerdi. Yani böyle bir kubbe, oradan talaş dökerlerdi. Suyun şeyini kırarlardı yani mikrobunu kırarlardı talaşla.
Hmm.
Her mıntıkada vardı öyle. Yani şimdiki trafa gibi.
Peki ama Kayseri'nin aslında kuyuları da meşhur değil mi?
Efendim her evde vardı diyorum.
Evet.
Her evde yerli yani her ev bizim evimiz düven önünde.
Evet.
Şimdi misal Bozatlı Mektebi'nde yıktılar da orada okul vardı. Orada da kayınvalidemin, kaynatamın evi vardı. Orada da kuyu vardı. Daha halen orada da kuyu gözüküyor. Ama kapattılar, yıktılar hep kapandı.
Evet. Evet. Ama o sözünüzü hiç unutmayacağım. Yani bu Kayseri'nin Kabe'si ifadesi zannediyorum.
Yani şimdi burayı çok menşurdu burası.
Bu ama yani çok güzel özetledi.
Misal sana örnek vereyim.
Her şeyi özetledi.
Benim aklımın yettiğini kadarına söyleyeyim. Hunat Camisi'nde bir zaman askeri birlikler oradan sevk olunurdu. Hunat Camisi'ne. Gülük Camisi var. Oralar hep kapandıydı. Hep zara mıra koymaya başladı. Hacı Kılıç öylesine. Bir bura esnaf işçi o yeri olduğu için bura, şura mesela arka sokak, bura Bekmez Sokağı diye geçer.
Açık kaldı. Evet.
Şey sokağı. Neyse Bekmez Sokağı bizim orada da.
Hı hı.
Bura içeri dışarı diye geçer.
Hmm.
İçeri dışarı mahallesi diye geçerdi eskiden. Ama yıkıldı tabii. Okul yapıldı sonradan. Hepsi burada sonradan oldu. Şu mesela hamam bile çok eski. Ama kaç senesinde yapıldı orasını bilemem.
Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.
Rica ederim. Peki. Hayırlı günler.
Çok sağ olun. Hayırlı günler. Çok sağ olun. Evet.